Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte dört ayın ardından tekrardan Project Playtime oynayacağız. Şurayı kapatmayı unutmuşum. Yarım saatten fazladır bekliyorum oyuncu bulunması için, katil olarak oynayabilmem için. Ve sonunda bulundu, dört kişi oldu. Ve neden bu eksi on iki saniye oldu? Niye başlamıyor? dört, heh, sonunda. dört ay önce falan söz vermiştim, e, şey diye, bir gün katil olarak oynayacağım diye. Öylesine video çekesim geldi. Ve bir bayağıdır bekledim, yarım saat falan. Sonunda katil olmayı başardım. Bakalım nasıl olacak. <coughs> Arada öksüreceğim zaman mikrofonu çekmeyebilirim oyun oynadığım için. O yüzden kusura bakmayın. Hadi rahat lan sonunda. Oy. <laughs> Heyecanlandım. Merhaba arkadaşlar. Tamam. Sol klikle vuruyoruz. Unutmayalım oyunu. Bir G atalım. Ses duydum. Bir de E basalım. Aşağıdalar. Tamam. Şöyle. Hop. Buradan da aşağı ineceğiz. Ben yuvarlak çiziyorum ya. Burada adam mı var? Burada adam mı var? Burada adam mı adam yok. Heh. Şuraya sonunda vardık. Gel bakalım, gel bakalım. Sıkıştım hocam. Taklaya geldik. Hell no. Bunlar fazla iyi oynuyor ama. Ben kaç aydır oynamıyorum oyunu. Bu adam ne yapıyor ya? Fazla iyi bunlar. Bunlar fazla iyi ya.
Trollüyorlar beni. Bana ne? Ben oynamak istemiyorum. Dur, başka yere geliyor. Gidiyor. Buradan gitmiştir. Tak görmeden. Are you serious right now bro? Gel oğlum buraya. Ben seni keseceğim. Bana ne? Ama eğilmesem olmuyor mu? Lütfen. Şöyle bir E atalım. Şurada. Bunlar oyuncak yapmıyor bu arada. Win alamaz bunlar. Belki ben de kill alamam ama bunlar win alamaz, o kesin. Bunlar da bunlar ya. Bir de iki kişiler. Ses kastım. Ses duydum. Birisi makine yapıyor. Şura galiba. Yok. Aha burada. Ama dondum ama. Ama bana ne? Niye bastım ki ben onu? Aa, iki kişi oldular. Tak görmeden. Ben bunu nereye bırakacağım?
He şu. Vur artık, vur artık. Ama vurdum. Oyun bozuk. Bozuk oyun yapıyorsunuz. Sonra diyorsunuz sen kötü oynuyorsun. Oyun bozuk oyun. Tak gör ama vurdum, vurdum adamın dibindeyken vur- vuruyorum. O- oyun bozuk, oyun bozuk. Ee, ben oradan gelmiyorum ki, ben oradan gelmiyorum ki. Diğer taraftan dolandım oğlum. Tak görmeden. Heh. Ama ben seni buraya koymak istiyorum. Adam gidiyor hocam. Heh, sonunda. Kapatalım kapağını da. Bir E basalım. Adamımız şurada bekliyor. A F K mı değil. Oradan kapı kapatacak varsa. Ama ben sağ klik attım. O kadar. Sen nereye gidiyorsun? Sen nereye gidiyorsun? Kurtaracağım mı sanıyorsun? Kurtaracak vallahi kurtaracak. Hell yeah! Geri girdi içeriye. Arkadaşın geri içeriye girdi, haberin olsun. Yo. Ama ben onu öldürdüm. Bir tane de oyuncak parçası kasmışlar da dokuz dakika var, yapamazlar. Keşke orada biri olsaydı ya. Pusacaktım da vazgeçtim. E nerede bunlar? E atalım bir. Şuradalar. O, orası çok uzak ama ya. Şura herhalde. Merhaba, ben İbrahim Yılmaz, TikTok'ta. Atladım atladım. Ya bura nere, bura nere? Sıkıştım sıkıştım. Heh. E burada adam var.
Tak, görmeden. Kolay oyun ya. Ya ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Seni de keseceğim şimdi, ikiniz de. Öldü, öldü ki, öldü ki, öldü ki. Ben onun kafasını kırdım ki. Bana ne? Oyun bozuk. Bunlar fazla iyi oynuyor ama ya. Oğlum bu kadar iyi oynayamazsın bu oyunu bu arada. Bu oyun o kadar uğraşmalık bir oyun değil çünkü. Öylesine eğlencesine oynamalık oyun. Bu kadar ne? Şeyci misin sen? Ee, oyunların böyle şeyleri oluyordu adı. Gelecek kurtaracak şimdi. Ama öldürdüm, kafasına vurdum ki. Vurdum ki. Tak, görmeden. Ne oldu, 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 ne oldu? Şurada da şurada koyma yeri mi var? Orada koyma yeri varsa ez ez kolaydı. Ay, bu kadar kolay olmasın ama bu oyun ya. Fazla kolay, fazla kolay. altı yüz seksen damage atmışım, dört kill mi ne almışım bilmiyorum. Ama fazla kolaydı oyun ya. Ben zor bir şeyler bekliyordum. Bir de niye gitti? He he. Yaratık oyundan çıkmıştır. dört yüz yetmiş on beş paramız var. Bir şey alınıyor mu? Bunlar pahalı ama hocam. Hocamlar. Param olsa şunu alırdım da para yok işte. <laughs> altı bin dört yüz istiyor.
Of, güzel oyun ya. İyi ki geri yüklemişim. Hadi başla başla başla. beş kişi. altı. Başla. Hadi hızlı. Ya altı kişi var oyunda. altı altı bak. Neden çıkarsın oyundan? altı bak. bir, iki, üç, dört, beş oyuncu bir de sen. Al yine aynı server. yedi kişi. Yok, aynı server değilmiş. altı hadi. Hadi kimse çıkmasın. Kimse çıkmasın. Çıkmayın. Ben bu oyunları daha önce oynadım. Ha, ha, İngilizcem iyi değil ki ya. Bu daha iyi. Traitor en nefret ettiğim harita. Eskiden hiç oynayamıyordum, hala da oynayamıyorum. Direkt yaratık geliyor. Yiyor. Bitiyor. Hadi hadi. Hayır hayır hayır. İşte bu be, işte bu. Fenerbahçe şampiyon. Hadi artık. Şurada neden şey var? Ee, bulaşık makinesi değil. Bulaşık makinesinin türü ama içine kıyafet atıyoruz. Sağ üstteydi. Çamaşır makinesi ha. Çamaşır makinesi var oyunda. Hangisi benim? Ortadaki benim. Sigma'yım. Nasıl dash atıyoruz hocam? Hangi tuş? Caps değil. Hayır hayır hayır. Ay sıkıştım sıkıştım. Aa, ben insanım değil mi? İnsan olduğumu unutmuşum. Oralardan. Ha, bu yürüme sesi ne ya? Edit yeteneklerim olsa edit yapacağım da yapamıyorum ki. Elma. Adam öldü. Bunu da yapacağım.
Bu, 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 bu. Tamam. Oğlum ne oluyor? Herkes cooking. Ez bu arada. Makinenin tamamını Makinenin tamamını ben yapıyorum şu an. Bu, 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 bu. Bu, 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 bu. Bu muydu, bu muydu, buydu. Bu, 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 bu. Kolay bu arada. Hayır ya, hayır ya. Hayır. Hayır. Koş abi. Arkamda galiba yaratık var. Sesler hiç güzel değil ama. Oğlum orada oyun he? Hay Allah. Ya adam orada makine yapıyor, onu kesmiyorsun, beni kesiyorsun. Bir de dibinde duruyorsun adamın yani. Dash nasıl atıyoruz? Dash nasıl atıyoruz? Dash nasıl atıyoruz? Dur şuraya gir, şuraya gir. Uf. En azından. Aa, almadı beni, almadı beni, almadı beni, almadı beni. <laughs> Almadı beni, almadı beni. O, işte bu. İşte bu be, işte bu. Yes be. Kili alıyor ama. Aç kapıyı. Ya Allah'ım ya. Kesiyor bir de almıyor beni Allah'ım ya. <laughs> Kili alıyorsun ama almıyorsun karakteri. <laughs> Aa, oğlum.
<laughs> Of, ne güzel güzel, ne güzel bir katil var. Çok zorluyor bizi. Hayır ya, bu çok kötü ya. Yine mi aynı ev? Yok, farklı. Bu, bu. Ben aldım ağlasın. E abi ya. Allah bilir ne zaman bulacağım ben bu. Tamam tamam, sorun yok, sorun yok. Sorun yok abi, görmedik öyle bir şey. Hiçbir şey olmadı. Gram bir sorunumuz yok. Bu kadar. Son bir oyuncak parçası. Onu da şuradan alacağız. Kolay abi. Çerez. Es çerez mayonez fotosentez. Parantez. Yapmışlar zaten. Yaratık geliyor ha galiba. Hadi artık. Aa, bu kapak açılmadı. Aldı arkadaşımız. Hadi götür. Neredesin? Kaç, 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 kaç. Kolaydı bu arada. Aa, daha bitmedi. Hayır. Olamaz. Şuradan kol indireceğiz. Sonra tine-, trene bineceğiz. Sakin, sakin.
Almıyor ki, almıyor ki öldürünce. Aa, bir dakika. Ölmeyelim. Dur. Hadi yirmi saniye dayanın. yirmi saniye, yirmi saniye doğacağım şimdi. on beş saniye. Ölmeyin ya. Allah Allah. Herkesi pişiriyor bu adam. Ya şu adam ne yapıyor orada? Boş boş. Dur, eğil. Eğil. Ben ölüyüm, ben ölüyüm. Ben öldüm. Ben ölüyüm bu arada. Ben ölüyüm, ben ölüyüm, ben ölüyüm ya. Ölüyüm ben oğlum. Bir buçuk dakika oldu. <laughs> Aa, kaybedeceğiz ya. We are cooked. Chat olsa keşke oyunda. E bu adam kimseyi hapse de atmıyor, kimseyi öldürmüyor da. Yo, öldürüyor da hapse atmıyor. Sonunda bu dördüncü adam gelmiş ha. Ölecek ki. Doğdum, doğdum, doğdum. Hell no, hell no, hell no, hell no, hell no. Escape. E, kazanamıyorum. Geliyor, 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 geliyor. Koş şuraya, koş şuraya, koş şuraya. <laughs> Hell no. Hop, hop, tak, görmeden. Herkes revive'lanıyor. Görmeden. Hadi bakayım. La trene gidiyor bunlar. Koş. Koş. Aç kapıyı, aç kapıyı, aç kapıyı. Ha? Hell no. Git. Aa oğlum bu adam niye böyle oynuyor? Pusuyor baksana, pusucu. Ben kazanmış sayarım kendimi bu arada. Pusuyor adam. Allah'ım nereye götürüyorsun beni ya? Dur eğileceğim.
Ama hocam böyle oynanmaz ki ya. Böyle oyun mu olur oğlum? Birazcık chill olacaksın. Hadi paşam, yaparsın. Koçum ne yapıyorsun ya? Diğer ikisi ne yapıyor arkada? Ve sen nereye beni götürüyorsun? Niye bizi yan yana koyuyorsun? Lan tren geldi, tren geldi. Girek içeriye işte, kapıları açın. Sal beni çilek. Çilekli sakız sal beni. Kolaydı. Ez, ez, ez. Uuu. Çık, çık. Kolay oyun bu arada. Skor bak. Adam iki bin dört yüz kırk atak yapmış. Burada da bir videonun daha sonuna geldik. Bu tarz videolar için abone olmayı ve like atmayı unutmayın veya unutun yine de arada atıyorum arada atmıyorum, istediğinizi yapın. Görüşürüz.